Salatu vesselamu ala Resulullah Muhammedin sallallahu aleyhi medet ya Resulullah, medet ya Sadat ya Resulullah, medet ya Maşayhana Destur Mevlana Şabullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani medet. Tarikatun ve as-suhba vel hayru fil cemii. Hayatı dünya leblukum eykum ahsen amele diyor Allah Azze ve Celle. Bu imtihan dünyasındasınız. Hangisiniz, hanginiz daha iyi amel ederseniz diye imtihan ediyoruz diyor Allah Azze ve Celle. Bizim e, insanlar için, hayvanlar için, başka şeyler için onların hayatları belli. Yiyip içip e, şişmanlar, semizler, onları vazifeleri başka, onları hepsi, her şeyi insanoğlu için musahhar etti Allah Azze ve Celle. İnsanoğluna da her şey musahhar olduğu gibi onun da imtihanı e, dünyada hangisi daha salih amel yapar diye e, Allah Azze ve Celle insanları imtihan etsin diye dünyaya e, dünyada yaratmış. Dünyada imtihanlarını kabul eden, o imtihanı geçen ahirette kazanmış olur. İmtihanı Allah Azze ve Celle veriyor. Biz değil, Allah'a bazı insanlar imtihanı kendiler değil de Allah'a imtihan yapmaya kalkarlar. Haşa. Sen hiçbir hükmün yoktur yani. Allah Azze ve Celle karşısında bütün kainatın hükmü yoktur. Senin ne kıymetin var ki Allah Azze ve Celle'ye imtihana kalkarsın. Senin e, hiçbir hükmün yok. Aklı olan insan bu imtihanı dünya imtihan yeri diye bilir. O imtihan yerinde e, imtihanı kazanmaya çalışır. Şimdi bile e, bu e, hayat başladıktan başlar başlamaz imtihan başlar insanın bebekliğinden beri, çocukluğundan beri, okulda, ilkokul imtihanlar esas o vakit başlar, şaşırır çocuk ne, nasıl bir şey. O imtihan hayat boyu sürer. O imtihanı kazanmak e, saadete ulaşmaktır. Öteki türlü ilkokul imtihanı kazanmışsın, ne ortaokul, zaten e, üniversite desen e, her tarafta nasıl parayı verdin mi geçiyorsun. O, onlar imtihan değil artık. İmtihan olan o imtihanları zaten ele abuk subuk geçtin mi bir faydası olmuyor. Esas fayda dediğimiz gibi dünya imtihanını geçmek. Dünya imtihanı her zaman Allah Azze ve Celle bir zorluk vermiştir. Ahir zaman şimdi daha daha zor tabii de bu da gene insanoğlunun çekeceği kadar imtihandır. Bu bazı zamanlar e, insanoğlu daha önce daha iyidir. Hakikaten iyi olabilir ama o zaman da insanlar bu imtihanı zor geliyordu. Hiçbir zaman imtihan kolay gelmez. O imtihanı e, kabul eden, Allah'tan bilen kazanır. Yok şundan, bundan, bundan, bu adamdan, şu adamdan, bu devletten, bu hükümetten diye düşünen insan e, kabahatı e, kendinde değil başkasında bulan adam her zaman e, e, mutsuzdur, kaz- bir şey kazanmaz. E, dünyada da lüzumsuz yaşar, ahirette de çekeceği var. Allah muhafaza etsin. Dediğimiz gibi her bunu bilmek lazım. Dünya cennet değildir. Dünya dünyadır. Dünya demek de aşağılık bir yer demektir. Ee, yüksek yer cennettir. Ona ulaşmaya uğraşın. Ona yükselmeye uğraşın. Dünyaya ne kadar dünyaya dalırsın o kadar alçalırsın. Allah muhafaza etsin. Allah imanımıza kuvvet versin ki e, iman olduktan sonra o imtihanlar hepsi kolay olur. Hepsi biliyorsun bu imtihan diye. Öteki türlü yok bu hükümet olsa, yok bu devlet olsa, yok bu memleketi bırakıp dünyanın öbürünün ucuna gidiyor. Şimdi bütün dünyada aynı şekil olmuş. Memleketlerini komple herkes boşaltıyor. Başka Avrupa'ya kaçalım, Amerika'ya kaçalım diye uğraşıyorlar. Halbuki orası da imtihan olacaklarını bilmiyorlar. Allah akıl fikir versin, Allah iman versin hepimize. Ve minallah tevfik. El Fatiha.